Merhaba, bu sosyal deney. Yacaz Arkima. Baska hesaba girdim. Bakalım kimiz kurban. Aslında çok fazla insana yapmak istiyordum ama bir kişiye yapacağım. Oğlum kendimi ifşalıyorum şu an. Bu keyze iyi bir arkim. Çok fazla yazışmasak da. Deney. İnsanlara yedi yüz yetmiş elmasım var diyeceğim, tepkilerine bakacağım. Çok güzel rol yapıyorum film. Daveti alırsam şaşırmayın. Bana da Suzepeto Global'dan başka hediye atan yok la. Takip ediyor o yazmış. Ona bu hesaptan devam etmek istediğimi söyledim. Bu kıza elmaslı atmayan rüyasında Polat Alemdar ve Memati'nin düşman olduğunu görür. Teyze sok geçirdi. La bana hediye atan lazım. Abi bu sahnede oldum bitim. Gülmekten. Utanıyorum oğlum, yapma. Yani tepki. Bu arada Yasin on beş.